Evet arkadaşlar, bugün sizlere bir şeyden bahsedeceğim. Shorts izlerken bir şey fark ettim arkadaşlar. Benim kendi ee, bu hesap benim arkadaşlar. Bakın bu hesap benim. Ama bir şey fark ettim. Birisi benim hesabımı çalmış. Hesabıma girmeye çalıştığımda bu hesabı şu an başka bir kişi kullanıyor diyor. Eğer bu kişi arkadaşlar ben Kaan'ım derse arkadaşlar inanmayın. Hesabım çalındı arkadaşlar. Şu an bu kanal benim elimde değil. Haberiniz olsun. Vallahi <laughs> çalındı yani. Bakın bu videolar benim. Hatta inanmıyorsanız bir sesini açacağım videonun.
Black Melon versus
Bu benim sesim arkadaşlar.
Bodybuilder Melon Part üç. Tut Pumpkin.
Görmüş olduğunuz gibi, yani duymuş olduğunuz gibi bu kanal benim arkadaşlar. Hatta bir tane daha videomu açayım. Sesli çektiğim bir video yok mu? Sesli çektiğim bir video yok. Evet, sesli çektiğim bir video yok arkadaşlar. Ama bakın bu videoların, görmüş olduğunuz bu bütün videolar benim. Hatta zaten bu Kaan dokuz yüz doksan dokuz yani Kaan Edits kanalım şu an Kaan altı yüz elli üç Edits'in yan hesabı olacaktı eğer çalınmasaydı. Şu an ana hesabım Kaan Edits çünkü bu hesabım çalındı arkadaşlar. Hatta Google'dan A P K indirmiştim arkadaşlar. Bedava Premium CapCut diye. <laughs> Ama gerçekten çalışıyordu arkadaşlar. Bunu ben yaptım. Tabii bu zamanlar bok gibi edit yapıyorum arkadaşlar. Şu editlerime bakın ya. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Şunu izleyelim bakalım. Acaba benim en çok izlenen videom hangisi? Çok merak ettim lan. Popüler. Dur. Shorts'tan popüler. yirmi bin izlenmiş. bir nokta üç bin like atmışlar. Yuh. Bu kadar tutacağını hiç düşünmemiştim videonun. Oğlum Goril Faruk ne alaka lan? Lan Goril Faruk ne alaka? Lan Goril Faruk ne alaka? Lan!
Oğlum Türk'üm, niye İngilizce yazıyorsunuz ya? Goril Faruk he hayır. Goril Faruk entered the game. He yok orada. As look at Gorilla Faruk. Dostum Goril Faruk. Bu kim? Bu kim? Görmüş olduğunuz gibi bu kanal benim değil. Bak bu videoların hepsi benim. Bak bu da benim. Bu da benim. Bu da benim. Bu da benim. Hatta bak bu çok izlendi. Bayağı izlendi. beş bin izlendi. iki yüz altmış dört like, iki yüz yirmi iki yorum. Hatta bu videodan bir üç yüz abone falan geldi arkadaşlar. O kadar iyi yani. Bu da benim. Bak YouTube sesime duy, telif atarsan binanı gelir, binana nükleer füze yollarım bak. Telif ya- yapma, bu kanal benim benim. Sürekli böyle çektiğim videolarda telif atıyorum bak valla gelirim binana nükleer füze fırlatırım sana. Şimdi bunu göstereceğim, buna bile telif atacak. Bu video neredeyse on bin izlendi.
Arkadaşınız
Ee, dokuz bin dokuz yüz altmış bir görüntülenme. Neyse.
Bak burası çok Arkadaşınız şaka.
Şimdi arkadaşlar diğer video Gorebox videosu olacak. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.